Etapta olmak üzere 70 bin metrekare kapalı alanda ilk etapta bulunduğumuz bu
Bartın Organize Sanayi Bölgesi'nde tamamlanan genişleme çalışmalarının ardından Dubai merkezli İthalat, İhracat, Sanayi ve Ticaret Limited şirketine tahsisi gerçekleşen ek yatırım alanında inşa edilecek mobilya fabrikası için temel atma töreni gerçekleştirildi. Çayırköy mevkiinde 200 bin metrekarelik arazide 70 bin metrekaresi kapalı alanı olarak inşa edilecek fabrika tamamlandığında 1200 kişiye istihdam sağlayacak. İlerleyen yıllarda 5000 kişiye istihdam sağlaması hedeflenen fabrikada üretilecek ürünler yaklaşık 30 ülkeye ihraç edilecek. Törende konuşan AK Parti Grup Başkan Vekili ve Bartın Milletvekili Yılmaz Tunç şöyle dedi.
Burada 1200 kişinin ilk etapta çalışması demek, 5 ile çarpsanız 5-6 bin kişinin buradan ekmek yemesi demek. Kamyoncusu, yan sektörleriyle beraber baktığımız zaman 10 bin insanın buradan faydalanması demek. Üretim demek, istihdam demek, Bartın'ın nüfusunun artması demek. Tabii bizim hedefimiz sadece bu fabrika değil. Bizim hedefimiz Bartın'ımızda organize sanayi bölgesini iki katına çıkaran bir ilave alan çalışmamızı da sona erdirdik. Şimdi onunla da kalmıyoruz, daha da onu büyütüyoruz. Şu anda fabrika inşaatları hızlı bir şekilde organize sanayinin genişleme alanında devam ediyor. Ve burası da organize sanayi bölgesiyle ileride bütünleşebilecek bir coğrafyada. Bu fabrikada bu organize sanayi bölgesinin ve Bartın'ımızın, bölgemizin en büyük sanayi kuruluşlarından birisi olacak. Orman ürünü, orman açısından, orman varlığı açısından da bölgemiz çok elverişli. Zaten Kastamonu Entegre'ye belki rakip olabilecek bir büyük bir firma burada hayata geçmiş oluyor. MDF üretiminden tutun da en son mobilya ürününe kadar burada ihracata yönelik çok büyük bir çalışma gerçekleşecek.
Bartın Valisi Doktor Nurtaç Arslan da konuşmasında bu yatırımlar inşallah istihdam, refah ve huzur olarak Bartın hemşehrilerimize önemli katkılar sunacaktır dedi.
Bu yatırımlar inşallah istihdam, refah ve huzur olarak Bartınlı hemşehrilerimize önemli katkılar sunacaktır. Her yeni fabrika, yeni üretim, artı katma değer, ilave istihdam ve fazladan ihracat demektir. Bu sebeple yatırımlardaki devamlılığın sağlanması, Uygun fiyat ve şartlarda modern üretim atölyelerinin oluşturulması ve ilimizin daha cazip hale getirilerek yeni yatırımcıların gelmesi açısından biz de Bartın Valiliği olarak her daim yatırımcılarımızın yanında ve destekçileri olmaya devam edeceğiz.
Bakan Yardımcısı Demircan ise, Türkiye'nin ekonomisi büyüklük itibariyle bir yandan genişledi. Öte yandan nüfusun büyük bir bölümünü olabildiğince kuşattı. Hanelerin içerisinde de bir ücretliyi ikiye çıkardı. Bu bir başarıdır. Bu Recep Tayyip Erdoğan'ın başarısıdır dedi.
Türkiye'nin ekonomisi büyüklük itibariyle görüyoruz ki bir yandan genişledi, öte yandan nüfusun büyük bir bölümünü olabildiğince kuşattı. Hanelerin içerisinde de işte bir ücretliyi ikiye çıkardı. Bu bir başarıdır. Bu Recep Tayyip Erdoğan'ın başarısıdır. Özel sektörümüzde, devletimizde bu ülke kapasitelerini inanılmaz yerlere getirdi. Şimdi tabii burada bir şeye daha dikkat çekmek lazım. Geçmişte çok konuşuldu. Bu kadar yola gerek var mıydı? Bu kadar havaalanına gerek var mıydı? Bu kadar üniversiteye gerek var mıydı? Bu kadar köprülere gerek var mıydı? Hastanelere gerek var mıydı diye hep konuşuldu. Ama bunlar olmasaydı, bu altyapılar olmasaydı, acaba bugün bu temel atma törenine burada idrak edebilecek miydik? Yolu olmayan, ihracat imkanı olmayan, enerjisini getiremeyen bir yere Pakistan'dan biri gelip niye yatırım yapsın? Bazen söyleniyor bu yollar benim arabam yok ki gideyim diyen bile düşünebilir. Ama yollar sadece seyahat etmek için değil. İşte enerji gelecek, işte mallar gelecek, işte üretilen mallar ihraç edilecek.
Hayırlı uğurlu olsun. Çok teşekkür ediyoruz herkese. Ya Allah, Bismillah.